Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Birleşik Arap Emirlikleri Tahıl Koridoru Anlaşması'ndaki rolü dolayısıyla Türkiye'yi takdir etti. Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye ülkemizi ve tüm dünyayı gıda krizinden kurtardı ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, Birleşik Arap Emirlikleri İstanbul'da Ukrayna ile Rusya arasında imzalanan Tahıl Koridoru Anlaşması'ndaki rolü dolayısıyla Türkiye ve Birleşmiş Milletler'in çabalarından övgüyle bahsetti. Birleşik Arap Emirlikleri Haber Ajansı VAM'dan yapılan yazılı açıklamada BAE Dışişleri ve Uluslararası İşbirliği Bakanı'nın İstanbul'da imzalanan anlaşmayı dünyadaki tahıl krizini hafifleterek gıda güvenliğinin artırılmasına katkı sağlayacak olumlu bir adım olarak değerlendirildiğini kaydetti. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Tahıl Koridoru Anlaşması'nı memnuniyetle karşıladığını belirtilen açıklamada, Birleşik Arap Emirlikleri bu anlaşmaya varılmasında Türkiye ve Birleşmiş Milletler'in gösterdiği seri çabaları takdir ediyor ifadelerine yer verildi. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde İstanbul'da Türkiye, Rusya ve Ukrayna Birleşmiş Milletler arasında tahıl ve yiyecek maddelerinin Ukrayna limanlarından emniyetli sevki girişimi belgesi imzalanmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye her alanda barışın, diyaloğun yanında olmaya devam ediyor. Aynı zamanda kendi ülkesinin menfaatleri sınır içinde ve sınır dışında ülkesinin güvenliği için mücadele ediyor. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş 6 aya yaklaşık bir süredir şiddetini artırarak devam ederken, Türkiye her alanda iki ülke arasındaki barışçıl ve diyalog ve arabulucu olma rolüne devam ediyor. Aynı zamanda Ukrayna'ya da yardımlarını esirgemiyor.